Hey! Dişin mi ağrıyor? Doktora mı gittin? Ne dedi doktor? Neden ağrıyormuş dişin? Kuki.
İstediğim sorudan başlayabilir miyim Bukla? O kadar çok soru sordun ki. Doktor önemli bir şeyim olmadığını, dişimde küçük bir çürük olduğunu ve bunun ağrı yaptığını söyledi.
Peki nasıl tedavi edecek? Dolgu mu yapacak? Ne yapacak? Nasıl olacakmış?
Of! Tedavimi oldum. Dişimdeki çürüğü temizledi ve dolgu yaptı. Dişlerime iyi bakarsam, düzenli fırçalarsam ki ben fırçalamıyordum. <laughs> Çürük olmayacağını söyledi.
Aa, sen bunu yeni öğrenmiş olamazsın. Ben dişlerimi sabah akşam düzenli fırçalıyorum.
Ben dişlerimi fırçalarken çok sıkılıyorum Buklacığım. 3 dakika geçmek bilmiyor. Ama arkadaşlarımla oyun oynarken 3 saat bile nasıl geçiyor anlamıyorum.
Kukicim, dişlerini fırçalarken nereye fırçalaman gerektiğine ve yapacağın hareketlere konsantre olursan 3 dakikanın nasıl geçtiğini anlamazsın. Ben öyle yapıyorum.
Nasıl?
Önce üst dişlerimden başlıyorum. Dişlerimin yüzeyini, iç ve dış taraflarını dikkatle fırçalıyorum ve aynı şeyi alt tarafa da uyguluyorum. Bu sıralamayı takip edip yapınca hem sıkılmıyorum hem de çürüğüm olmuyor.
Of, çok bilmiş Bukla. Tamam. Yani anlattıklarından çok sıkıldım ama çürük de çok ağrıyor. Onun için ben de senin yaptıklarını yapacağım. <laughs>
Harika.